Hoş geldiniz çocuklar. Kim bu ya? Nereden çıktı?
Mazlumun yerine işe girdi, odasını gösteriver. Buyurun.
Ay ne kadar değişik bir tip, hiç böylesini görmemiştim. Neci bu?
Abiniz mazlumun yerine işe aldı.
Öyle mi? <laughs> Ay, ay ne vahşi erkek! Ay.
Benim odam burası mı?
Evet efendim. İyi istirahatler.
Oh, pamuk gibi yatak. Ulan Şaban, vallahi cennete düştün sen. Dışarıda çıplak kızlar, yumuşacık yatak. Biraz sopa yedik ama o kadarcık olur canım. Tevekkeli dememişler, dayak cennetten çıkmadır diye. Hele şu karılara bir daha bakayım.
Huhu, gelsene!
Ah! Ne var?
Mayonu giy de havuza gel.
Ne mayosu? Mayom neyim yok benim.
Mayosuz gel.
Oh! <laughs>
Utandı galiba. Çok tatlı bir çocuk. Çekingen erkeklere bayılırım. Huhu, neredesin, gelsene.
Aygır görmüş kancık beygir gibi ne kişniyorsunuz ya?
Ay çok şirin. Ay çok şakacı adam, bayıldım vallahi.
Ne gülüyorsunuz ya? Açıkta bir şey mi gördünüz? Siz de çıplaksınız.
Adın ne senin?
Şaban.
Şaban, ay ne değişik isim!
Yo, doğduğumdan beri hiç değiştirmedim.
Ay çok şakacı! Şaban Bey!
Buyurun efendim.
Havuza gelin de biraz eğlenelim.
Ben mi? Aa. <laughs>
Gel canım. Hadi gelin! Gel gel! Gel hadi gel gel gel!
Peki geliyorum.
Hadi geliyor.
Ama boğulursam kurtaracaksınız ha.
Gel hadi.
Ya Allah! Sıçratma, su atma bana bak! Sıçratmayın ya! Dur, boğuluyorum ha!
Şaban! Şaban! Of! Şaban'ı getirin bana! Şaban!
Başüstüne efendim.
Şaban!
Çok iyi kayıyorum. Ha? Kaydım.
Alo, buyurun efendim. Ha, baş üstüne. Baş üstüne. Çabuk olun, patron çok sinirli, Şaban'ı istiyor.
Heh, kaydı. Sıra kimde? Hadi sıra kimde ya?
Hadi çık bakalım, çık. Hadi.
Ne oluyoruz ya?
Hadi. Canım hadi hop.
Ah!
Patron seni istiyor, işe çıkıyoruz.
Ben işe filan çıkmıyorum ya.
Hadi.
Aman, bıktım vallahi şu abimin sinirinden.
Of, of başım. Nerede kaldı bu herif? O... Şaban? Bu ne kılık ya? <laughs>
Ne gülüyorsun ya? İşe çağırmışsın, elbisemi bile giydirmediler. Apar topar getirdiler.
İlahi Şaban, götürün, götürün, sinirim minirim kalmadı ya.
Yo, şimdi de benim tepem attı.
<laughs>
Çekil lan sakallı. Karıları bırakıp boşuna mı geldin he?
Oh, yapma, yapma!
Döveyim mi lan seni? Kel herif!
Şaban, yapma bak, sinirim geçti dedim.
Ne Şaban'ı? Yapacağım.
<laughs> Yapma lan!
Yapacağım.
Yapma dedim ya, geçti sinirim, hadi git.
Benim geçmedi. Vurayım mı lan?
<laughs> Ah, Allah sana 1000 lira da prim.
Hı?
İlahi Şaban ya. <laughs> Gel öpeyim, oh gel öpeyim. Oh, aslanım.
Ulan öpmek yok demedim mi?
Ah, ah, yapma, yapma.
He? Öldüreyim mi lan seni?
Aa, Şaban geldi çocuklar. Geldi mi Şaban? Hadi oynayalım. Şaban, aa gel. Aa, niye böyle döndü? Aa, Şaban iyiden Şabanlaşmış. Vah vah! Abim fena hırpalamış seni Şabancım. Ne gaddar adam şu abim. Seni ben ellerimle tedavi edeceğim. Şimdi geliyorum.
Ah!
Ah!
Of!
Vah Şabancım! Nasıl da acımadan vurmuş sana!
Ah! He, çok kalleş adam canım. Ah!
Ah! Abim olacak o delinin elleri kırılır inşallah.
Hiç acımadan vuruyor. Manyak herif ya.
Evet, manyak, zır deli!
Eşyol eşek. Ah!
<laughs> Şimdi bir şeyciğin kalmaz.
Aa! <laughs> Öyle yapma kız, gıdıklanıyor.
Çok kıskançsın demek.
Niye?
Ah, gıdıklananlar kıskanç olurmuş. Bayılırım kıskanç erkeklere.
Depreşme fazla, dik! Huylanıyorum ha.
Ay, ben huylu erkeklere de bayılırım.
Sen de ne biçim karısın ya, her boka bayılıyorsun.
Dayanamıyorum, ne yapayım?
Hadi de. Yoksa abinin hıncını senden alırım ha.
Ah, peki, peki Şabancım. Şu pis şeyleri de çıkar üstünden. Bak dolapta yeni elbiseler var. Hı?
Ulan bu ne biçim iştir be? Bunlar sülalecek fıttırık ya. Allah! Ne almıştık? 5000 avans, 1000 lira prim mi neydi? Etti 6000. Hatice, hiç merak etme. Ah, of! Kısa zamanda başlık parası tamamdır. Şehir tangolarının hiçbiri senin eline su dökemez. Koyun gözlüm benim. <laughs> Ne? Ne? Yürü lan! Ne? Çüş! Çüş mü?